İş yerindeki psikolojik şiddet artık yasal sayıldı, suç sayıldı.
Evet.
Bununla alakalı bir avukat olarak ne söylemek istersiniz?
Şöyle, öncelikle, psikolojik şiddet sizin de bildiğiniz üzere aslında çoğu işçinin de işverenin de bildiği üzere, tanımlanmamıştı tam olarak bizim kanunlarımızda. Ancak Yargıtay'ın bu kararı tabii ki bu anlamda çok önemli bir adım oldu. Artık işveren de, mobbinge maruz bıraktığı işçisine, hani, kafasına göre mobbing uygulayamayacağını, işçi de yine aynı zamanda bu duruma maruz kaldığında ne yapabileceğini, bir çözümü olduğunu görmüş oldu. Tabii ki güzel bir karar. Biz de bu tarz kararları her zaman destekliyoruz avukat olarak. Şimdi geçmişteki yıllarda ve aslında hâlâ günümüzde de işçinin şu konuda ben hâlâ bir avukat olarak da mağdur olduğunu görüyorum. İş kaybı yaşarım, işte, ekonomik olarak sıkıntıya düşerim, bu işe ihtiyacım var diye düşünerek aslında var olan haklarını bilmiyor ve başvurmaktan çekiniyor. Ancak herhangi bu tarz bir harekete maruz kalan işçi, işi ne olursa olsun, taviz tavizi getirir her zaman. Buna sebep olmayarak ilk olarak, bu yasal yollara başvurması gerekiyor. Bu yasal yollarda iş mahkemesinde bu sebeple açılabilecek, bu aynı zamanda bir sözleşmenin feshi için bir de sebeptir, geçerli bir sebeptir. Yani işçinin mağdur olabileceği bir sonuçla karşılaşmayacağı bir sebeptir böyle bir durumda dava açtığında. İş mahkemelerine başvurarak bir dava süreci başlatabilir işverene karşı. Zaten bu tarzda bir dava açtığında işçi sadece iş sözleşmenin sonlanmasıyla kalmaz, bir kıdem tazminatı hakkı da kazanır tabii ki. Başında da söylediğim gibi röportajın tekrar etmek istiyorum. Çünkü insanlar haklarını aramak konusunda biraz çekimser kalabiliyorlar. Dava aşamasında da en sık karşılaşılan sorunlardan biri de aslında bunu ispat yönünde oluyor. Çünkü diğer işçi arkadaşları buna şahit olmuş oluyor ama tabii ki insanlar işlerini kaybetmek korkusuyla tanıklık yapmaktan çekinebiliyorlar ama ne olursa olsun dediğim gibi bir haksızlığa susmak aslında başka bir haksızlığı da beraberinde getirecektir. Susmadan böyle bir durumla baş başa kaldıklarında bir avukata başvurarak bu yargı sürecini devam ettirebilirler.